Arkadaşlar merhaba. Ee, pozitif değer T Y T altı denemesini çözeceğiz beraber. Ee, on beşinci soruyla başlıyoruz. Ee, bir patates parçası. Ee, bundan üç tane özdeş parça alınıyor. X, Y, Z ve yoğunlukları bilinmeyen K, L, M çözeltilerine bırakılıyor. Bir süre sonra X parçasının yoğunluğu artıyor, Y parçasının hacmi artıyor, Z parçasının ağırlığı değişmiyor. Buna göre K, L, M çözeltilerin yoğunlukları arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi başlangıçta bir kuralımız var. Kural ne diyor? Su yoğuna gider. Su yogi. Su yoğuna gider. Şimdi baktığımız zaman K parçasını X parçasını K çözeltisine koyduğu zaman yoğunluğu artmış. Ne demek bu? Su kaybetmiş. X parçası su kaybediyor. Yani su yoğuna gider kuralı gereği K çözeltisi X parçasından daha yoğun. Çünkü su kaybetmiş. Yoğuna da ne diyoruz biz? Hipertonik diyoruz. Y parçasının hacmi artmış. Bu ne demek arkadaşlar? Su almış. Su yoğuna gider kuralı gereği neymiş arkadaşlar o zaman? Patates Y parçası L'den daha yoğun. Su patatese gitmiş çünkü. O zaman ne diyeceğiz L çözeltisine? Hipotonik, az yoğun diyeceğiz. M parçasının ağırlığı değişmemiş. Ne demek bu? Eşit miktarda su giriş çıkışı olmuş. O halde M çözeltisi de izotonik, eş yoğun. Buna göre yoğunluklar arasındaki ilişki nasıl olacak o zaman arkadaşlar? K çok yoğun, M eş yoğun, L az yoğun. K, M, L şeklinde olacak. O da gördüğünüz gibi C seçeneğinde arkadaşlar. on beş C seçeneği diyoruz. Devam edelim. on altıncı soruya baktık. Bir ceviz ağacından farklı zamanlarda alınan cevizlerle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiş. Temmuz ayında karbonhidrat yüzde otuz beş, yağ yüzde dörtmüş. Eylül ayında karbonhidrat yüzde dörde düşmüş. Yağ yüzde altmışa çıkmış. Şimdi arkadaşlar ceviz ağacında hatırlarsanız e, olgunlaşma dönemi Eylül-Ekim gibi. Yani e, cevizler Temmuz ayındayken ham, yani henüz olgunlaşmamış ama Eylül-Ekim gibi olgun. Tablodaki bilgilere göre yorum yapacağız. Ham meyve ile olgun meyvenin tatları arasında fark vardır. Var mıdır? Vardır. Bakın ham meyvede daha çok ne var? Karbonhidrat var. Olgun meyvede ise daha çok yağ var. Dolayısıyla bu ne yapacaktır? Tadı değiştirecektir. Biri aldık. Bitki hücrelerinde besinler birbirlerine dönüştürülebilir. Çıkartabilir miyiz? Çıkartabiliriz. Bakın neymiş? E, Temmuz'da daha çok karbonhidrat var. E, Eylül'de daha çok yağ var. Demek ki karbonhidratlar neye dönüştürülüyor arkadaşlar? Yağa dönüştürülüyor bitkide.
Ee, bunu da çıkardık. Aynı miktar cevizin enerji verimi farklı zamanlarda farklı olabilir. Yine hatırlarsanız enerji verimi arasındaki ilişki nasıldı arkadaşlar? En çok enerjiyi yağ veriyor, sonra protein, sonra karbonhidrat. Şimdi buna göre baktığımız zaman Temmuz'da yağ yüzde dört, Eylül'de yüzde altmış. Yani olgun meyvedeki Eylül ayındaki cevizde daha çok yağ var. Daha çok yağ ne demek? Daha çok enerji demek. O zaman ne diyeceğiz? Farklı zamanlarda farklı olabilir. Bu da doğru. Buna göre cevabımız ne oldu arkadaşlar? E seçeneği oldu. Devam edelim. on yedinci soruya baktık arkadaşlar. Farklı canlılarda gözlenen hücre bölünmelerine ait üç şekil aşağıda gösterilmiştir. Numaralarla gösterilen şekillerden hangileri mitoz sırasında kesinlikle gözlenmez? Baktığımız zaman üç şeklin üçünde de anafaz evresi var arkadaşlar. Ayrılma var. Birinci şekilde homolog kromozomlar ayrılmış. İkinci ve üçüncü şekillerde ise kardeş kromatitler ayrılmış. Yani kromozomun parçaları ayrılmış. E, hatırlayalım, homolog kromozom ayrılması nerede olur? Kesinlikle mayoz bölünmede. Yani ne bu arkadaşlar? Bu anafaz bir evresi hatırlayalım. Anafaz bir evresinde ne oluyor? E, homolog kromozomlar ayrılıyor. N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin anafaz bir evresi bu. E, ikinci ve üçüncü şekle baktım. Kardeş kromatit ayrılması var. Kardeş kromatit ayrılması mitozda oluyor. Mayozun da ikinci aşamasında oluyor. Yani bir bölünmede kardeş kromatit ayrılması varsa bu mayozda olabilir, mitozda olabilir. O halde ne diyeceğiz? E, hangileri mitoz sırasında kesinlikle gözlenmez? Bir numaralı şekil e, homolog kromozom ayrılması sadece mayozda görülür. O halde cevabımız ne oldu arkadaşlar? A seçeneği oldu. on sekizinci soruya bakalım. Bir kalıtım sorusu arkadaşlar. Bakın ne olmuş burada? Bir soy ağacı verilmiş. Bununla alakalı yorum yapmamız isteniyor. Boyalı olan bireyler aynı fenotipteymiş. Boyalı olarak gösteren bireylerin sahip olduğu özellik genlerinden hangileriyle kalıtılabilir diye soruyor. Bakalım. Bir, mitokondriyal kalıtım. O ne demek hatırlayalım. E, biliyorsunuz arkadaşlar, e, mitokondriler bireylere yumurtadan yani anneden geçiyor. Babadan mitokondri ile ilgili bir özellik geçmiyor. Çünkü spermden zigota mitokondri aktarılmıyor. Buradan nasıl bir sonuç çıkartacağız? Mitokondriyal kalıtımda özellik annede varsa bütün çocuklarda mutlaka görülecek arkadaşlar.
Buna göre çözeceğiz. Baktık. Annemizde özellik var. Çocuklarında var mı? İki çocuğun ikisinde de var. Güzel. Annemizde özellik yok mesela şurada. Çocukta yok. Yine şurada annemizde özellik var. Çocukların üçünde de var. Annemizde özellik yok şurada. Çocuklarda özellik yok. O halde bu mitokondriyal kalıtım olabilir. O zaman şıklarımızda ne olacak? Bir olacak. Bunları eledim. Y'ye bağlı baskın. Arkadaşlar Y biliyorsunuz erkek bireylerde oluyor. Dişilerde olmuyor. Y'ye bağlı bir özellik sadece erkek çocuklarda görülür. Dişilerde gözükmeyecek. Baktığım zaman burada şurada kız çocuklarının da e, biliyorsunuz yuvarlaklar dişi birey, kareler erkek. Yuvarlaklarda da özellik görüldüğü gözlenmiş. Yani kız çocuklarında da özellik gösteriliyor. Demek ki bu ne olamaz arkadaşlar? Y'ye bağlı bir hastalık olamaz. Bir daha söylüyorum. Y'ye bağlı bir hastalık sadece erkek çocuklarda görülür. O halde seçeneklerde ne olmayacak? iki olmayacak. Zaten yok gördüğünüz gibi. Otozomal eş baskın ne demek? Genler e, karakter oluşumunda eşit derecede etkili olacaklar. Mesela insanlarda A B kan grubu. Peki böyle bir şey mümkün mü? Bakalım aktarılmış olabilir mi? Şurada boyalı bireylere ne diyeceğiz? A B grubu diyeceğiz arkadaşlar. Diğerleri de A B'nin dışında bir kan grubu olsun. Buna göre bakacağız şimdi. Evet. A B kan grubundan bir annenin A B kan grubundan çocukları olabilir mi? Mümkün. Eğer diyelim ki babamız neyse, e, homozigot A ise ya da ne olabilir? Homozigot B gruplu da olabilir. Buradan ne çıkar? E, A B gruplu çocuklar doğabilir. Yine şuradan e, şu birey homozigot A gruplu ya da homozigot B gruplu ise ne olabilir? E, A B'nin dışında bir kan grubu olabilir. Ne olur mesela şuradan A gelir, şuradan da A gelir. A grubu olabilir veya B grubu. Uydu. Şuraya bakalım. Şuradan e, diyelim ki şu A gruplu ya da B gruplu olsun homozigot. E, hocam A B niye değil? A B olsaydı taralı olacak. Buradan ne olabilir? Şunlar doğabilir yine bakın. Buradan A gelir, buradan B gelir. B ise mesela. Olabiliyor. Yine şuraya baktık. Şu homozigot A ya da homozigot B grupuysa ne olabilir? Ee, şu A gruplu veya B gruplu olabilir. Yani ne oluyor arkadaşlar? Otozomal eş baskın olarak aktarılıyor. Ne demiştik? Mitokondriyal kalıtım oluyor demiştik. Y'ye bağlı olmuyor dedik. Eş baskın oluyor dedik. Peki X'e bağlı çekinik oluyor mu? Hatırlayalım, X'e bağlı çekinik hastalıklar neydi? Kırmızı yeşil renk körlüğü ve hemofili hastalıkları.
Nasıldı burada? Hastalık X kromozomu üzerinde çekinik genle taşınıyor. Ee, kız çocuk hasta ise baba mutlaka hasta olacaktır. Değil mi? Kuralımız oydu. Buradan bakalım isterseniz bir daha. Ee, diyelim ki ne olsun burada? Şurada e, mesela şu kız çocuğu hasta. Hasta kız çocuğu neydi arkadaşlar? X küçük R küçük R. Şimdi bunun hasta olabilmesi için şartımız neydi? Hastalık geninin biri anneden biri babadan gelecek. Baktık annesi şu. X küçük R, X küçük R hasta yani. Tamam, hastalık geninin biri buradan gelmiş olabilir, mümkün. Ama diğeri nereden gelecek? Babadan gelecek. Peki babada hastalık geni var mı? Baba sağlam. X büyük R'ye. Yani babada hastalık geni yok. Dolayısıyla sağlam bir babanın hasta bir kız çocuğu olamaz. Yani hastalık X'e bağlı çekinikle ne yapılamaz? Aktarılamaz. Buna göre cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve üç oldu. O da B seçeneğiyle gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. on dokuzuncu soruya baktık. Omurgalı hayvanlar grubunda incelenen canlılarda görülen özelliklerinden hangileri kurbağalar ve sürüngenler için ortaktır diyor. Arkadaşlar boşaltım organı olarak böbrek bulundurma. Bütün omurgalılarda boşaltım, azotlu boşaltım artıkları böbreklerle atılıyor. Bütün omurgalı dediğimiz kim? Balık, iki yaşamlı, kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli. Dolayısıyla o zaman e, bütün omurgalılarda ortaksa bu, kurbağa ve sürüngenlerde de ne olacak? Ortak ortak biliyor. Devam edelim. Akciğer solunumu yapma. Omurgalılardan kim akciğer solunumu yapıyor? İki yaşamlı yani kurbağalar, sürüngenler, kuş ve memeliler. Dolayısıyla kurbağa ve sürüngenlerde ne olduğu zaman akciğer solunumu ortak oldu. İki de ortak. Al yuvarlarında hemoglobin bulundurma bütün omurgalılarda yani balık, iki yaşamlı, sürüngen, kuş ve memeli hepsinde var. Çünkü bütün omurgalıların kanı kırmızı renkli ve al yuvarlarında hemoglobin var. Buna da ortak dedik o zaman. İç döllenme ve dış gelişme karasal yaşama uyum sağlamış omurgalılarda. Yani sürüngen ve kuşlarda görülüyor arkadaşlar. E, kurbağalar su hayatına uyum sağladıkları için onlarda ne var arkadaşlar? Onlarda dış döllenme, dış gelişme var. E, o halde bu ne değil arkadaşlar? Bu ortak değil. Kuş için, sürüngen için olabilir ama kurbağa için değil. O zaman bunu almıyoruz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu. Devam edelim. yirminci soruya baktık. yirminci soruda azot döngüsü verilmiş. Ee, bakalım ne olmuş burada. Organik artıkları K canlısı amonyağa çevirmiş. İnorganik bir moleküle çevirmiş. Ne diyoruz bu organik atıkları amonyağa çevirenlere? Saprofit, ayrıştırıcı diyoruz.
E, şurada amonyak nitrata çevrilmiş. Şunun adı nitrat biliyorsunuz arkadaşlar. Amonyak nitrata, amonyak nitrata çevrilmesi sürecine nitrifikasyon diyoruz. Burada görev yapan canlılara da nitrifikasyon bakterileri diyoruz. Mesela burada L ve M e, nitrifikasyon yapan kemosentetik bakteriler. L nitrit bakterileri, M de nitrat bakterileri. O zaman L ve M ne yapıyor? Nitrifikasyon yapıyor. Şurada P canlısına baktım. E, bileşiği, topraktaki azotlu bileşiği atmosferik serbest azota çevirmiş. Bu sürece de denitrifikasyon diyoruz arkadaşlar. P de denitrifikasyon bakterisi. Şurada R'ye baktık. Havanın serbest azotunu baklagilin köküne bağlıyor. Yani toprağa bağlıyor. Buna fikse etme, fiksasyon diyoruz. Bakterinin adı da rizobiyum bakterisi. O zaman R bakterisi de ne yaptı? Azot fikse etti. Bu bilgiler ışığında ne dedik? K'ya e, saprofit dedik. L ve M'ye nitrifikasyon yapan dedik. E, P'ye denitrifikasyon yapan dedik. R'ye de azot fikse eden dedik. Buna göre cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, böylelikle ne yaptık? T Y T sorularının çözümünü bitirdik arkadaşlar.